Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen ücretsiz bir şekilde otuz beş bin abone yolunda alttan bizlere abone olmayı ve lütfen videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Sizlerin abonelikleri, like'ları bizim için çok ama çok değerli, çok kıymetli diyorum ve analizimize geçiyorum arkadaşlar. on dördüncü bölümün ikinci fragmanı geldi ve bu fragmanda aslında çok da bir sahne yok. Birinci sahne Mahir ile Canfeza'nın kamp sahnesi. İkinci sahnede arkadaşlar Efsane ile tabii ki de bizim Ferman'ımız var. Üçüncü sahnede de Sevde ile Ferman var ve dördüncü sahnede son olarak da Selim ile tabii ki de Kürşat Kara'nın bulunduğu bir sahne var. Yani dört tane sahne kısım kısım bizlere ulaşmış. Son olarak da e, koltuğun kırılması var ama oradan çok bir şey çıkartamayız. E, ilk sahneye gelecek olursak Mahir ile Canfeza için gerçekten yine güzel sahneler yazılmaya ve gerçekten senaristimiz bize Mahir ile Canfeza'yı bayağı sık sık göstermeye başladı. E, bu da izleyicilerin için gerçekten çok ama çok büyük bir veli nimet demek istiyorum. Çünkü genellikle izleyiciler arkadaşlar dizinin sevilen çiftlerini, sevilen karakterlerini daha çok baş başa ve daha çok sahnelerde görmek istiyor ki gerçekten son iki bölümdür Mahir ile Canfeza sahneleri gayet etkileyiciydi. Gayet güzeldi. Bunun için senaristimize ayrıyetten tabii ki de teşekkürlerimizi sunmak istiyoruz. Diğer bir sahnede de arkadaşlar sizlere aslında şunu söylemişimdir. Ferman eninde sonunda yakalanacak ve köşeye sıkışacak dediğimizde Canfeza zaten Efsane ile tabii ki de Ferman'ı yakaladı ancak bunu herkese yaymayacak. Sadece ve sadece Mahir'e söyledi. Hatta ve hatta kadın hamileymiş dediğinde gerçekten Mahir'in oha yok artık demesi bizi gerçekten güldüren bir sahne olacak önümüzdeki salı günü. Ee, geldik diğer olaylara. Ee, Ferman ile tabii ki de Efsane sanırım böyle bir sıcak bir ortamda bir baş başa kalıyorlar. Saunada sanırım baş başa kalıyorlar. Kapı mı kilitlendi artık, başka bir şey mi oldu yoksa konuşuyorlar mı orasını tam bilemiyorum ama e, konuştuklarında orada Ferman diyor ki senin buradan çekip gitmen lazım. Sen buradan çekip gitmezsen eğer e, bazı sıkıntılar, bazı sorunlar yaşanacak demesinin ardından diğer bir sahnede Sevde Ferman'ı yakalıyor. Yüksek bir ihtimalle bir tatile gelme olayı olmuş. Sevde veya Ferman yüksek bir ihtimal otelde yaşıyordu zaten. O otelin sanırım bir termal yeri, saunası. Orada arkadaşlar Efsane de geliyor. O da orada Ferman'la zaman geçirmek istiyor doğal olarak. Ama tabii ki de yapılan bu durum yanlış. Ferman'ın bir eşi var ve yıllarca onunla yaşamış bir eşi var. Sevde var.
Ee, ama Sevde bir şeylerden şüpheleniyor. Tam oraya geldiği esnada Ferman'ın eli ayağı dolanıyor. Ama yüksek bir ihtimalle e, ben oradan herhangi bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ferman'ın yine bir yalanıyla, e, yine bir olayı kıvırmasıyla bu sefer Ferman kurtulacak. Ama bakın, görmüş olduğumuz gibi yavaş yavaş bu konunun üzerine çok bir şekilde durulmaya başlandı. Yani böyle giderse çok yakın bir zamanda, çok yakın bir tarihte Sevde olsun, diğer aile fertleri olsun her şeyi öğrenmiş, her şeyi duymuş olacaklar. E, Ferman'ın büyük bir ihtimalle arkadaşlar, evet yanlış olsa da Efsane ile yaşadığı ilişki ve kaçak bir hamilelik yanlış bir durum olsa da yüksek bir ihtimalle Yılmaz ailesi Ferman'ın varisi için yüksek bir ihtimalle efsaneye sahip çıkabilir. Bu da yüksek bir ihtimalle Sevde'yi üzer, hatta ve hatta Sevde'nin köşkü, konağı terk etmesine kadar gider bu durum. Ama e, burada efsanenin söylediği bir durum vardı. Ben artık pavyonlarda çalışmıyorum. Artık seninle birlikte konakta çalışmak istiyorum. Sizin yanınıza gelmek istiyorum demesinin ardından e, yine onu maalesef Ferman pavyonda şarkı söylerken yakaladı. Ben size haftalar önce de söylemiş olduğum gibi arkadaşlar, bu çocuk Ferman'dan olmayabilir. Yani ilerleyen bölümlerde Ferman ile e, Efsanenin arası güzel olur, Sevde'ye yazık olursa bir sonraki bölümde, yani bir sonraki adımda çocuk dünyaya geldiğinde o çocuğun babası Ferman olmayabilir. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Geldik en önemli olaylardan birisine. Zaten e, Mahir yanımda yatsın diye, yani yanında Canfezan yatmasını istediği için o koltuğu kıldırdı. Orada bir olay yok arkadaşlar. Oraya çok fazla değinmeyeceğim. Değineceğim en önemli olaylardan birisi de e, Selim yüksek bir ihtimalle Kürşat'ın sanki Mahir ile birlikte işbirliği yaptığını, onunla birlikte planlar kurduğunu sezmiş, öğrenmiş gibi duruyor ki Kürşat'ı gerçekten büyük bir imtihana sokmaya çalışıyor. Bu da diyor ki Mahir'i buraya çağıracaksın, Mahir'i infaz edeceksin. Yani Mahir'in hayatına son vereceksin, onu öldüreceksin diyor. Tabii ki de Kürşat böyle bir şey yapmayacak ama böyle bir şey yapmadığı zaman bu sefer ne olacak? Selim olsun, Raşit olsun, diğer isimler Kürşat'ın kendileriyle işbirliği yapmadığını, Mahir ile aralarında bir işbirliği olduğunu ve onlara karşı plan kurduklarını anlayacaklar. Burada Kürşat Mahir'e bir şeyler söyleyebilir. Aralarında bir anlaşma olabilir.
Ve Kürşat bir ihtimal Mahir'i çok ama çok hafif bir sıyrıkla vurmaya çalışabilir. Veya aralarında bir çatışma yapmış gibi yaparlar, bir oyun kurarlar. Ve biraz inandırıcı olur ama burada Kürşat'a da bir şey olmaz, Mahir karakterine de bir şey olmaz. Ama eninde sonunda zaten Kürşat'ın kimle işbirliği yaptığı veya kimlerle birlikte yol yürüdüğü de yakın bir zamanda ortaya çıkacak. İşte o zaman maalesef hem Selim hem de Raşit Komiser bayağı bir Kürşat Kilimci'ye karşı rol oynayacak. Hatta ve hatta Kürşat Kilimci'nin e, maalesef diziden çıkma ihtimali de olabilir önümüzdeki bölümlerde. Şu an yakın bir tarihte bir veda duymadık, işitmedik ama ilerleyen bölümlerde, ilerleyen günlerde maalesef bu tarz kötü haberler gelebilir. Ama net bir bilgi olmamak kaydıyla ben böyle bir şeyi ilerleyen bölümlerde bekliyorum açıkçası. Ve Boris konusu Raşit Kar arkadaşlar eninde sonunda onun da gerçek kimliği, gerçek yüzü ortaya çıkacak. O zaman yüksek bir ihtimalle kaçmaya, saklanmaya çalışacak ama intikam soğuk yenen bir yemektir. Ondan dolayı ben Mahir'in gerçekten intikamını alacağını, Raşit komisere güzel bir hesap soracağını düşünüyorum. Ama tabii ki de arkadaşlar bunlar sezon sonuna doğru ortaya çıkar. Yani genellikle bizim heyecanlı olaylar, heyecanlı sahneler sezon finaline doğru ortaya çıkıyor. Yüksek bir ihtimalle dizimizin reytingleri güzel gidiyor ve ikinci sezonun olma ihtimalini de ben yüksek görüyorum. Yani yirmi dördüncü, yirmi üçüncü, yirmi dördüncü bölüme doğru bir olay, büyük bir şey patlak verir ve sonrasında dizimiz sezon finaline girer diye tahmin ediyorum. Ama aksiyonlar, maceralar sizin de görmüş olduğunuz gibi patlak vermeye başladı. Çok güzel sahnelere, çok güzel olaylara şahitlik, tanıklık edeceğiz. Sadece ve sadece biraz daha sabır etmek gerekiyor. Biraz daha arkamızı yaslanıp dizimize destek olmak, dizimizi izlemek gerekiyor. Zaten diğer sahnelerde, diğer olaylarda ardı arkası kesilmeden gelmeye devam edecektir diyorum ve burada videomun yavaştan sonuna geldim arkadaşlar. İlk başta da belirttiğim gibi otuz beş bin abone doğru güzel bir şekilde ilerliyoruz. Lütfen bu otuz beş bin abone yolunda alttan ücretsiz bir şekilde bizlere abone olarak ve videomuza bir like, bir güzel yorum bırakarak gerçekten bayağı bize yardımcı olursunuz. Bize bayağı bir destek olursunuz diyorum. Ve burada videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiysen videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen destek amacıyla alttan kanalıma abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.